Bismillahirrahmanirrahim. Feskuruni eskurkum veşkuruli ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenustainu bis sabrı ve salah. İnnallâhe me'as sabirin. Bakara suresinin 52 ve 53. ayeti kerimede Cenab-ı Allah bakın ne buyuruyor. Feskuruni eskurkum. Siz beni anın. Siz beni zikredin. Benden gafil kalmayın. Beni hatırlayın. Veşkuruli ve la tekfurun. Bana şükredin. Sakın nankörlük etmeyin. Nimetlerimi hatırlayın. Nimetlerimi size vermiş olduğum nimetleri unutmayın. Size vermiş olduğum nimetleri kullarından sanmayın. Kullar ancak bir vesiledir. Asıl nimeti veren Yüce Allah Celle Celaluhu'dur. Kimin eliyle verir? Hani Mevlana Hazretlerinin bir sözü vardır. Nasipte varsa el getirir, yel getirir, sel getirir. Yoksa nasipte el götürür, yel götürür, sel götürür. Elimizdeki nimetin şükrünü eda edemezsek el götürür, yel götürür, sel götürür. Eğer ki nasibimizde varsa el getirir, yel getirir, sel getirir. Ama biz bunu elden, yelden, selden değil, bir meyveyi yerkene örneğin ağaca teşekkür etmemek, Allah'a teşekkür etmek lazım. Ağaç bir tablacılık görevi yapıyor. Ağaç kün feyekün emriyle ol dedi mi olur Allah'ın emriyle ağaç o görevi yapıyor. Elma ağacıysa sana elmayı sunuyor, buyur diyor. Allah'ın nimetini hatırlatıyor. Al diyor, buyur. Armut ağacıysa armut, nar ağacıysa nar nimetlerini Allah'ın emriyle bize ağaçlar birer tablacılık yapıyor. Esas nimeti veren Allahü Teala'dır. Onun için bir nimeti, örneğin biz elmayı, armudu bedava yiyoruz desem şimdi ya hocam olur mu, biz bakkala kilosuna 2 euro verdim, 3 euro verdim, bugün elma aldım dersiniz. Peki o 2 euro, 3 euroyu neye verdiniz biliyor musunuz? 1 euroyu onu bahçıvancıya verdiniz. Bahçede yetiştirip o elmayı ilaçlayan, bakımını yapan, sulayan, budayan, toplayan kişiye verdiniz. 1 euroyu da ondan alıp toptancıdan bakkala getiren bakkalcıya verdiniz. 1 euroyu da bakkalcı kar koydu üstüne, ondan aldınız. 3 euroyu diyelim, misal veriyorum. 3 euro bir elmaya, bir armuda, bir nara para veriyorsak parayı bu hizmetçilere veriyoruz. Hizmet edenlere veriyoruz. Asıl biz elmayı, armudu, narı, meyveyi bedava yiyoruz. Allah'ın nimetini bedava yiyoruz.
Onun için Allah'ın nimetlerine ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. İşte bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah yiyiniz, içiniz ama nankörlük etmeyiniz, şükrediniz diyor. Beni anınız, beni hatırlayınız, benden gafil olmayınız diyor. Nimetlerime şükrediniz diyor Cenab-ı Allah. Yerkene Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak, sonunda da elhamdülillah, doyduktan sonra da elhamdülillah demek, en azından o yediğimiz nimetin zikrini ve şükrünü yapmış oluruz. Onun için demek ki biz yediğimiz bütün meyveleri, sebzeleri, yiyecekleri bedava yiyoruz. Örneğin bir somun ekmek düşünün. Hocam işte ben 1 euroya ekmek aldım. Bu 1 euroyu kime verdin sen? Fırıncıya verdin, bakkalcıya verdin, getirene verdin, götürene verdin. Ekmek sana bedava kaldı. Bir zamanlar Amerika'da bir mermerden elma yapmışlar böyle. Baktığın zaman rengini, çöpünü, her şeyini aynı yapmışlar. Onu da müzeye koymuşlar, antika demişler. 10.000 dolara satmışlar. Demek ki bir mermerden yenmeyen, tadı olmayan bir mermerden yapılmış sadece şekli benzeyen elmaya 10.000 lira veriyorsa o adamlar, 10.000 dolar veriyorsa, yenilen, içilen elmaya biz gerçek fiyatını verecek olsak kim bilir kaç milyon dolar vermemiz gerek. Onun için Cenab-ı Allah bizlere nimetlerini bedava vermiş ama bizler kıymetini, şükrünü inşallah eda edenlerden oluruz. Evet. Allah Celle Celaluhu bir başka ayet-i kerimede Ahzab suresinin 41 ve 42. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüzkurullaha zikran kesira fesebbihu bükreten ve esila. Sadakallahul azim. Ya eyyühellezine amenü uzkurullah. Ey iman edenler, Allah'ı zikredin diyor Cenab-ı Allah. Ahzab suresi 41 ve 42. ayet-i kerimede. Zikran kesire ve sebbihuhu bükreten ve esila. Ey iman edenler, çokça Allah'ı zikredin diyor. Onu sabah akşam tesbih edin. Sizleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için melekleriyle birlikte üzerinize rahmet ve bereket indiren O'dur. Ve o müminlere çok merhametlidir. Allah Celle Celaluhu onu zikreden kullarına, mümin kullarına çok merhametlidir.